Evet sevgili izleyiciler, yanımda pırıl pırıl bir gencimiz var, GÖKTUĞ var. Şöyle bir bakıyorum, boyu da çok uzun maşallah. <laughs> Biz yaşlandıkça boyumuz kısalıyor.
Teşekkürler. Estağfurullah,
Şimdi 60 yaş nerede, 19 yaş nerede? Benim evladım kadar, evlatlarımdan da ufak. Yani şöyle söyleyeceğim size, Grand of Model birinci yarışmada erkeklerde birinci gelen kardeşim. Evet, bu akşam da yeni yarışmanın lansmanındayız. Duygu düşüncelerini alabilir miyim ve birinci geldikten sonra senin hayatında ne gibi bir değişiklikler oldu? Bu yarışma sana hangi kapıları açtı?
Ya şimdi umarım güzel olur yarışmaları. Destekliyorum da, arkalarındayım da.
Bu yarışmada muhakkak, o ayrı, ben onu sormuyorum.
Tabii. Buyurun.
Sen birinci oldun ya öteki yarışmada.
Aynen. Evet.
Bir sene geçti. Bu bir sene içinde hayatında ne değişiklikler oldu senin?
Evet. Ya insanın kendine bakış açısı değişiyor aslında ve çevresi de çok kaliteli insanlarla doluyor. İş konusuna bakılırsa bir tık koşturmak lazım. Tabii yarıştan sonra oturayım evde iş geleyim tabii olmuyor. Bir tık uğraşmak lazım. Uğraşırsanız, çabalarsanız çok iş geliyor ve yaptım da.
Peki tahsil durumun, okul devam ediyor mu?
Tabii tabii devam ediyor aynen. Ayrıyetten üniversiteye gidiyorum, ayrıyetten çalışıyorum da. Yani bir tık zaman ayırmak lazım. Bunu da elimden geldiği kadar yapıyorum, yaptım da. Güzel sonuçları da oldu.
Evet sevgili izleyiciler. Bu simaya iyi bakın çünkü yakında Türkiye'nin starlarının arasına girebilecek bir kardeşim GÖKTUĞ yanında.
İnşallah. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Çünkü yaşı çok ufak, 19 yaşında.
Evet. Gözükmüyorum öyle, sağ olun.
Yolun açık olsun. Peki Duygu Yazıcı için ne söyleyeceksiniz? Yarışmanın sahibi, yani sizin her şeyiniz, başınız.
Evet. Ya yarışmadan önce de tanıyorduk zaten kendisini. Farklı planlarımız vardı. Duygu ablayla tanıştım. Sonrasında daha da farklı bir bakış açımız oldu. Farklı planlarımız oldu. Çok iyi birisi. Yani birinin arkasında durduğu zaman insanın gerçekten olduğu yol bile değişiyor iyi yönden.
Peki
Bakalım.
yeni yetişen gençlerimize ne söylemek istersin? Oraya bakarak söylüyorsun.
Modellik konusunda mı, genel mi peki?
Genel, hem modellik hem genel. Sen 19 yaşındasın, pırıl pırıl bir gençsin ve yaptığın işler, okulun devam ediyor. Ne söylemek istersin?
Bence herkesin öncelikle bakımlı olması lazım. Ya abartı bir bakım değil ama şimdi kadınlara veya kızlara bakıyoruz, bakımlarını yapıyorlar ama erkeklere bakıldığı zaman tam tersi. Yani çok bakımlarını yapmıyorlar. Bakımlı olduktan sonra arkası gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. İnsan kendini beğeniyor. Beğendikten sonra yakışıklıymışım, güzelim. Ya bence çok önemli bir bakım. Bakım bir numara.
Duydunuz mu? Erkekler özellikle <laughs> genç kardeşim söylüyor. Çirkin, kötü yok, bakımsız var.
Evet.
60 yaşındayım, ben bile bakımlıyım.
Bakımsız bir erkek var. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Teşekkür ettik, sağ ol.